Herkese selam. Bugün ne yapıyoruz? Bir açılışa gidiyoruz. Bir kafenin açılışı. Ve ben e, Capella Park'ın oradaki bütün neredeyse kafeleri çok beğenmiştim. Ve oraya gitmek istiyordum. Açılışına ben bunu yerim hesabından ötürü çağırdılar beni. Ben de merak ettiğim için şuradaki insanlar bana bakıyor. Balkondan şöyle şeyi tutuyorum çünkü ışık gelsin diye. Neyse, e, şimdi biz beraber oraya gidiyoruz. Açılışa ne gidin falan filan gösteririm sizlere. Hadi yola çıkalım. Navigasyon ondan ses geldi. Bu Bershka'nın olması lazım. Botu, ay montu giydim. Botlarım, altımdaki lokuyu, üstümde gömlek var. Alttan biraz çıkıyor beyaz. Bu da Trendyol'dan çantam. Demir.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the
Dışarı neredeyse hiç çekim yapamadım. Kolombiya kafeye gittik. Oradan bahsetmek istiyorum. Açılışını yaptılar sonunda. Ve açılışa çağırmışlardı. Ben de o yüzden oraya gittim. Ders çalışmak için bence harika bir yer. Bundan sonra hatta K P S S ders çalışma günlüklerimin bir kısmını orada çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir çalışma alanları var. Ve şöyle düşünün, Starbucks'ın daha konforlu, yerel ve şey olan hali, böyle daha modern hali. Çünkü koltukları olsun ve etraf çektim zaten. Koltukları olsun, yaptıkları ayrı ayrı bölüm. Yani normal kafe bölümü var ve yine böyle gel al servisleri var. Ve neredeyse Starbucks'taki bütün kahveler var diye gördüm. Tatlı çeşitleri daha fazla. Muffin'de gözüm kaldı. Ee, hiç aç değildim. İzmir bomba falan filan neredeyse bitirmedim bile. Hiç aç değildim. O yüzden e, şey yapmadım. Tadları çok güzeldi bu arada tiramisu'yla e, İzmir bombanın. Kahvede çok güzeldi. Beğendim. De- diğer şeyleri de denerim. Ve ben bunu yerim hesabımda özellikle paylaşırım. Biliyorsunuz hem TikTok'ta hem Instagram'da ben bunu yerim hesabım var. Orada yediklerimi deniyorum. Buranın da deneme videosunu atarım. Zaten başka günlerde giderim orayı, oraya çekim yapmaya. Daha fazla şarkıdan telif yememek için. Sadece şarkının kendileri söyledikleri zaman ben kameramı açtım ve onlar dans ederken. Çünkü öbür türlü telif yeme ihtimalim olduğu için kamerayla çekim yapamazdım. Ee, canlı müzik olduğu zaman. Onlar söyledikleri zaman İspanyolca şarkı söylediler. Çok iyiydi. Bayağı iyiydi. Özellikle siyah kısa saçlı bir tane kız vardı ve e, beyaz e, bir tane giyini kız vardı. Onların ikisi çok iyiydi. Çok iyi dans ediyorlardı. E, videolarını da çektim zaten, buraya koyarız. Bir tane küçük kız vardı. Orada kenarda köşede dans ediyordu. Sonra orada dans ekibinden sanırım bir tane çocukla dans etmeye falan başladı. Allah'ım, kızdaki özgüven tam İnşallah kız böyle olur. Çok tatlı bir kızdı gerçekten. Annesi de çok tatlıydı. Annesiyle falan dans ettiler. Oradan gördüm. Neyse ben e, bizim E S O günün dans ekibini getirmişler. Yani dans ekibi derken dans kulübünün ekibi, yanlış anlamadıysam. Onlar da çok iyilerdi yani. Ortamı coşturdular zaten. Ben erken dönmek zorunda kaldım. Kapanışa kadar kalırdım normalde. Dans bittikten sonra gittim. Çünkü nereye gidiyoruz? Yarın Bursa'ya gidiyoruz. E, tura, turla gidiyorum bu sefer. Çünkü e, turla gitmek daha mantıklı geldi. E, turla ilgili detayları da söylerim. Kendim reklam değil bu arada. Hiçbir şey reklam değildi şu <laughs> zamana kadar olan. Turla gideceğim. E, iki yüz lira gibi bir fiyat verdim. Ne kadar? E, yüz lira kapora olarak veriyorsunuz. yüz lirayı da orada abi. Aa, para çekmeyi unuttum. Yarın sabah para çekmem gerekiyor, evet. E, işte yüz lira kapora veriyorsunuz. yüz lirayı da orada veriyorsunuz. Ayrıca işte benim seçtiğim turda neresi vardı? Hmm, yerleri unuttum ya. Bursa'da gezilecek yerin adı neydi? Trilye vardı, Mudanya vardı. O çevre gezilecekti. O, Bursa'ya hiç gitmediğim için oraları merak ediyorum. O yüzden gideceğim. E, bu, bu yıl artık bitmeden diyorum ki gezmediğim Türkiye'deki her yeri gezmek istiyorum. Bu dönem olabildiğince aktif, sosyal ve ders çalışıyorum. Yani olabildiğince ders çalışıp olabildiğince gezme gibi bir planım var. Buna enerjim yetebilecek mi? Evet, inşallah par parıl parıl parlıyorum. Neyse yine üç dakika konuşmuşum. Yarın sabah beş kırk beşte şeyim var işte, gitmem gerekiyor. İ-, İnci böreğin önünden kalkacak. O yüzden ben eşyalarımı hazırlayıp makyajımı falan çıkaracağım. Yarına hazırlık yapacağım çünkü sabah uğraşamam erken kalkacağım için. O yüzden siz de benimle geliyorsunuz. Yine geziyorum ve siz de benimle geziyorsunuz. Ben vlog çekmeyi çok seviyorum. Umarım siz de vloglarımı çok seviyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın şimdilik. İyi akşamlar. Gençler günaydın. Hazırlanışı da çekecektim ama saçım falan da bozulmuş. Böyle giyindim. Pembe pantolonum, krem bir içimde kazağım var. Çantamda da hırka aldım. Gitmem gerekiyor acilen çünkü yoksa geç kalacağım. Şöyle bir kombin yaptım. İnci böreğin önünde toplanacağız. Hadi gidelim. Hava e, ezan okunuyor yani o kadar erken saat şu an. Ben de İnci böreğin konumuna baka baka gidiyorum. Bir tık geç kalacağım galiba. altıda toplanmamız gerekiyordu. <sighs> Bir üç dakika falan. Gerçi insanlar anca toplanır ki şeyler için e, zamanlarını değiştirmişler. Arkamı inşallah sıçratmıyorumdur. Kamerayı da çok sallıyor olabilirim. Çünkü çok sallıyormuşum fark etmeden. <sighs> Çok yorgunum. Gerçekten dün zaten hani eğlenceden geldim. Açılışa gitmiştim falan filan, çok güzeldi. Bugün de devam ediyor. Gönül ister oraya da gideyim. Ama açılışı bir kere gördük. Ders çalışmaya falan giderim oraya nasıl olsa. O yüzden çok da bir şey yok. Buradan sola dönmem gerekiyormuş.
Böyle diyor bana. Oh neyse. Bursa'ya gittiğimi söyledim değil mi bu arada? Bursa'ya gidiyoruz. Kimse normal şartlarda beni bu saatte uyandırıp hazırlatamaz. Yemin ederim sekiz ay dokuz dersine bile geç kalan ben. Şimdi şu saatte hazırlandım, inanamıyorum. Bu kadar kısa sürede. Çünkü beş, beşte kalktım. beş elli ikide çıktım evden. altıda orada olmam gerekiyor normalde. Şu an altı iki var saat. Hadi bakalım savaş. Bir yere kahvaltı yapmaya geldik. <clears throat> Ben de size biraz etrafı göstereyim. Geldiğimiz yerin ismi Mavi Yıldız. Ay, insanlar var diye korkuyorum. Böyle doğanın içerisinde bir yere geldik. Şuralarda kahvaltı yerleri. Bayağı buradan yol boyu uzanıyor. Kahvaltı hakkında da yorumlarımı görürsünüz. Burada tuvaletler var.
O su da arkadaşlar eriyen kar suları. Burada köyde arkadaşlar herhangi bir şekilde damacana su, işte dışarıdan bir su tüketilmiyor. Yol üzerinde giderken de göreceksiniz çeşme su, çeşmeler var. Çeşmelerden rahatlıkla su içebilirsiniz. Ee, son olarak da arkadaşlar şimdi bir Osmanlı genelini anlatacağım. Ondan sonra sizlere serbest zaman vereceğim. Arkadaşlar Osmanlı zamanında kimse burada kalmamış tabii. Şu şekilde iki tane altın.
Buradan akan su kar suyuymuş. Uludağ'dan geliyormuş ve aşağıya kadar devam ediyor. Yolumu takip ederim derken ben ciddi değil sanıyordum ya.
Yok ya, takip. <laughs>
Ölmeme challenge. Herkese selam. Sonunda şeyi açabildim, kamerayı açabildim. Cumalıkızık köyündeyiz, Bursa'dayız. Ve buraları geziyoruz. Burası UNESCO tarafından böyle şey korunan bir yermiş. Bizim turdaki insanlar var şu an bana bakıyorlar. Kendimi çok influencer hissediyorum böyle herkes şey yapınca. Ama bu arada kameralı başka bir insan daha olduğu için biraz <laughs> rahat.
Size etrafı göstereceğim. Bize burada elli dakika falan süre verdiler gezmemiz için. Birazcık zor yürüyorum. O yüzden yere bakıyorum sürekli. Etrafı çekmeye devam ederim size. Bak bu kısım güzelmiş gerçekten. Ama şunlar, bunlar bende var ve tanesi bir liraya satıyor bizim pazarda. Çok ciddiyim, çarşamba pazarında. Ben aldım. Bakalım. Aynen, ben de onlara bak. Ne kadar yazıyor mu? Ben görmüştüm bir yer. Yani duymuştum ama daha hiç gitmedim.
Tamam, gideceğiz.
Aynen, kumda kahve. <laughs> Belki Bursa'da buluruz.
Bir şey diyeceğim, biz gerçi ters yöne gidiyoruz. Daha fazla istersen gitmeyelim.
Sağa dönünce bence gidiyoruzdur sence.
Diyoruz. Hadi deneyelim. Ne kaybederiz daha fazla kaybolur.
En kötü ararız, kaybolduk deriz biz.
Aynen.
Biraz daha gezmiş oluruz.
Aynen.
Bursa'dayız. Ee, buraları geziyoruz. Ve burada bir tane sokak böyle denize açılıyor. Ters ışığa kalsam da. Denize doğru açılıyor. Bir de yeni insanlarla tanıştık. Bayılıyorum yeni insanlarla tanışmaya. Çok kafa kişiler bulduk kendimize. Ee, işte burada fotoğraf falan çekiniyoruz. Ben birkaç video çektim her zaman olduğu gibi. Ama ben burayı çok sevdim. Şurada bir evim olsa bayağı iyi. Tabii biraz tehlikeli de olabilir. Bilemiyorum. Ama bir müzeyi de gezmeyi düşünüyoruz. bir yirmiye kadar burada vaktimiz var. Gezeceğiz biraz. Hala kumda kahve aradığımız gerçeği. Çünkü diğer tarafta erken gittiğimiz için kumda kahve içemedik. Ve insanlar bizi yirmi yirmi beş dakika bekletti. Bu çok üzücüydü. Biz boşu boşuna kumda kahve içemedik. Şimdi onu aramaya çalışacağız.
Burada kahve bulacağız.
Kumda kahve aşkı.
İnanıyorum.
Sokaklarda böyle gözüküyor. Buradan da açılan bir yer var. Böyle bu sokakta denize doğru açılıyor. Şuna bakın. Çok güzel dizayn edilmiş bir ev bulduk. Fotoğraf çekiniyoruz o yüzden. Annem şunlardan yapıyor bu arada. Annem her şeyi yapıyor ya Allah'ım. Çekimlerde. Mudanya'dayız ve burada her sokağa çıktığınızda bütün sokaklar denize çıkıyor. Ayrıca evler falan o kadar güzel ki. Yani hepsi sanki fotoğraf çekilmek için yaratılmış. Binalar falan, bir de sürekli konaklar da var. Aşırı tarihi bir yer. Ama e, ultra gezecek bir yer yok. Ama ben burayı çok beğendim. Gerçekten yaşlanınca yaşanılacak bir yer dersen evet öyle. Güneş olsaydı daha güzel videolar çekebilirdim. Özellikle TikTok'a falan. Umarım makyajım da bozulmamıştır. Şu an Mudanya'dayız. Çok fazla vaktimiz de kalmadı. Aslında müzeyi gezecektik de sanırım gezemeyeceğiz. Fotoğrafa video çekmekten artık e, zamanımız da kalmıyor. Buralarda ilerleyemiyoruz çok. Gelin ve damatları Mudanya'yı bekliyoruz çünkü en güzel fotoğraflar bence Mudanya'da çekilirmiş. Evlerim ve fotoğraf çekilecek yerleri çok beğendim. Dudaklarım çok kurudu ya.
Çikolata almıştı. <laughs> Yedim onu. Sonra canım sıkılıyor. Beyza sanırım.
Annemleri çekmiş, böyle ev falan çekmiş, hepsini attım, böyle şey yaptım. Neyi?
Beyza'ydı değil mi?
Beyza.
Tamam. Beyza'nın kamerası var şu an elimde. Bu kardelen Gezi'de tanıştık bununla.
Arkadaşlar burası e, öksüz çocuklara bağışlanıyor ve burada okul olarak devam ediyor. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında burası yatılı okula çevriliyor. Gündüzleri e, hani yataklı okula, yatılı okul oluyor. Ardından bakıyorlar hani bu şekilde devam etmiyor. Burası eğitim alan öğrenciler azalıyor. Tekrar
Gölyazı'ya geldik artık, son tur ve şu ortamı görüyor musunuz? Şurayı kameraya da uçurmayayım. Ee, biz şimdi Gölyazı'ya buradan şeyle gideceğiz, sandallarla gideceğiz. Beş kişilik sandallara bineceğiz. Sandaldan oradaki adaya gideceğiz, etrafında gezeceğiz ve orada bizi bırakacak. Sonra oraya gezeceğiz. Oradan da yürüyerek geri döneceğiz. Zaten bir kilometreymiş. Turda yirmi beş dakika falan sürüyormuş. yirmi lira verdik ona da. Zaten bunların detayları hakkında bilgi vereceğim ama şu arkamız gerçekten çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Bizim şimdi turumuz bitti ve sanırım bu turdan, yani tur derken tekne turundan aşırı memnun kaldım. Çok beğendim. Zaten denizde haşır neşir olan biri olarak ben çok seviyorum. Ee, yirmi dakika keşke daha fazla sürseydi tabii ki. Ama bu kadar sürdü ve kocaman leylekler mi denir bunlar ne bilmiyorum. Denizin ortasında kocamanlar, çok güzeller ve e, çok güzel videolar çektim bence. Giriş de çok güzeldi. Şimdi yağmur yağmaya başladı. Hatta yırttık. Beş kişi öyle sandala bindik ve güzeldi, eğlenceliydi. Bence günün en güzel anı şu anda kesinlikle. Ben çok beğendim. Tur bitti. Mutsuzluk. Ee, şimdi bu tarafları geziyoruz. Gölyazı. <laughs>
Söyle kendim söyle.
Artık gezi arkadaşım Merve olduğu için her yere onunla gideceğim bundan sonra. Her arkadaşıma duyurulur. Plan yapamıyorsunuz arkadaşlar.
beş dakikada plan yapıp gelebiliyorsanız.
Ben aynen beş dakikada plan yaptık biz.
<laughs>
En önemlisi, en güzeli en sondaydı zaten. Ne kadar güzel videolar çıkardığını bir bilseniz. Göreceksiniz gerçi de orası ayrı. Etraf böyle. Biz şimdi burayı da gezeceğiz. Sonra tur, turun ne ya? Şey, gezi bitmiş olacak ve Eskişehir'e geri döneceğiz. Yarın da okul var. Ağlayan Çınar'ın da hikayesini size şuradan göstereyim.
Tamamdır arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Bayağı büyük bir şey. Yukarıdan göstereceğim size. Şöyle kocaman. Kovalanmamaya çalışarak. Da sanırım bunları besliyorlar. Çok fazla var. Şu ileride falan da var. Haydi gidelim artık. Allah'ım her yan çekesim geldi. Keşke bir kayığım olsa. Şu kadarcık bir şeyim olsa yeter işte. Bir de ehliyet meselesi kalıyor. Burada da bir kafe restoran var.